Faruk yeni karakter oynadın mı kardeşim?
Yok.
Oynasan oğlum, çok güçlü. Ah, gene kata geldi, gene kata geldi. Oğlum Darius mu oynasam bir tane ya?
Peki Ragner, sen niye nicklerini Ragner 1 2 3 4 yapmıyorsun?
Ne yapayım?
Ne bileyim, herkes Ragner yazdığını görsün oyunda.
Preseason ya, değiştiririz onu zaten. Ben galiba Blind Darius çakıyorum ya.
Tanısın herkes. İyi reklam olmuyor mu kanka öyle?
Blind Darius oğlum. Adam set aldı işte.
Ya işte ne bileyim, herkes daha çok nickini aşina alıyor ya. Gerçi gene biliyorlar seni de işte.
Adam set aldı Ragner.
Tamam.
Sen niye Darius aldık?
Kötü mü ki oğlum? İyi ki bu.
Adam Kennen istiyor benden ya. Yok adam Jayce istedi, banlamışım. Kennen acaba top mı?
Phase Rush, Phase Rush.
Tamam tam onu gireceğim biliyor musun şu an? Ya boş yapma oğlum.
Skin'i değiştir, skin'i değiştir. Bir soldakini al, kurtluyu al.
İkiniz de AP'siniz işte. Ne boş yapıyorsun ya?
Kurtluyu al, kurtluyu.
Ya kes sesini. Var ya kendi bir hata yapsın. Ghost'u basıp koşuyorum direkt. Phase Rush, Nimbus Cloak Ghost.
Okey.
İmkanı yok, kaçamaz benden.
Hemen yazıyorum Kennen'a.
Bunu yazarsan ölürsün.
If you make a mistake, Darius will run for his life. İyi geceler lan hacım. Doğum gününde geleyim ya Ragner.
Good night.
Kanka beni bir sal da. Gelme ya.
Hadi hadi arabayla gel.
Hayır istemiyorum ya.
Arabaya atarım, gezeriz.
Hayır yüzünü görmek iste. <laughs> Arabayı atarım diyor ya bir de böyle. Git oğlum gel gel.
Evet, doğum gününde size gelip bornozunu giyiyor.
Sapık hastası ya.
Yılbaşında ne yapıyorsun Ragner?
Ya sana ne oğlum?
Samanya.
Yılbaşında 4 gün yasak olmayacak mı oğlum zaten? Ne yapabilirim ki yani? Oturup LoL oynayacağım.
Yılbaşında yasak mı olacak? Bu benim son oyunum Ragner.
Ben de bu oyundan aynen ben de tam onu diyecektim kanka.
Onun için bu maçı ver bana. 2-2 işte bölüşelim.
Yok sen bana bu maçı ver, ben care etmiş olayım. Sen zaten direnmeyi seviyorsun. O yüzden aşağılarda kalabilirsin. Tam Doran kılıcı başlamış lan kendine. Aa nasıl? Aa!
Doran yüzüyor lan.
Kılıcı yani yüzüğü doğru. Ya atıp atıp durma lan artık oto atak.
Ah Lee Sin Red'den başladı. Top'ı petleyecek. Top'ı pingleyelim hemen.
Herhalde level 3 Udyr gangi yemem gene ya. Ghost'um var, kaçarım ya herhalde.
Çok kötü oynadım ya.
Aha! Abi çok gereksiz bir denemeydi. İyi denedi ama gerek yoktu yani.
Oğlum çok kötü oynadım ya. Sana atabilsem flash'ı erken atıp.
Güzel, mid lane'imiz iyi gidiyor. Dive yer miyim acaba ya? Yemem sanırım ya.
Geliyorum ben oraya.
<laughs> Defol oğlum.
Korurum. Korurum seni. <laughs> Feel alright. Yat aşağı oğlum Kennen. Phase Rush da çalıştı. Öldün mü lan? Öl. Ah.
Oh. Clean.
Ay. Ah adamı öldürüyorum. Çıkış. Allah ben de mi öldüm?
Hayır ya. Hayır. Ah, adam var jump atıp ulti attı. Udyr'cim keşke mid'e baksan. Sizin Lee Sin'in Q'lar fena bu arada ya.
Fena oynamıyordum.
Smurfing direkt.
Ya ama yani öf. Ama kanka ne bok işin var burada senin? Ben neyin ne? Git artık kanka, git git.
Aa, lane'i de freezeleyeyim.
Ah, sadece benim diye artık şuramları atma kanka ya.
Kanka sensin diye değil bu arada.
Ya ne sensin diye değil, yeter be abicim.
Bot lane'de. Kanka seninle <laughs> alakası yok.
Sus. Sus. Allah, Alistar'a bak.
Kai'Sa'yı öldürdü ya bizim AD carry. Bota gitmem için bir neden yok yani. Mid'de de LeBlanc'ı yakalayamıyorum.
Abi artık salın bir <laughs> oyun oynayayım ya.
Flash'ım vardır diye ulti bastım, gördün değil mi?
<clears throat> Jungle geliyor, yeniliyorum.
Yok ama flash'ım.
Yeniyorum. Support geliyor. Bir şekilde koridoruma herkes geliyor ya. Aha.
Allah. Geliyorum lan, zıpla.
Al işte ya.
Yat lan aşağı dog.
Abi inanılmaz.
Bak sen varsın diye mid'e geldim.
Sus ulan. Bir de konuşuyor ya.
Allah, sen nereden geldin?
Sen varsın diye geliyorum kanka, biliyor musun?
Aa, Phase Rush.
<laughs> Yat lan aşağı. Lan Blade almış lan. Gayet iyi.
Kanka Ignite atabilir miyim sana ya? Yetişemedim oğlum.
Şimdi bu Kennen'ın kaç armor'u var acaba? Düşünüyorum bakıyorum.
Lütfen ölme Lucian ya.
109.
Tek umudum sensin şu hayattan. Nice.
Ah bir şey olsa ben de böyle. Neydi o ürünün ismi ya? Can veren işte. Direkt çok yaşardım gibi ama. Bota bir tip atayım hemen arkaya.
Hayır hayır hayır. TP yok ki oğlum ya. Niye kandırıyorsun?
Udyr ne kadar broken ya.
Ah, Katarina'yı coverlayayım. Coverlamaya çalıştığım için öldüm ya.
Ama beni satmayın ya böyle. <sighs> Alistar'ın pingi niye 117 abi ya? Bota mı insem diyeceğim ama tipim yok ya. Katala'da match uplamak istemiyorum. Belki keser.
Katarina seni nasıl kesiyor lan?
Kesemez de yani riske atmıyorum.
Katarina tavuk kesemez şu an.
Oğlum Udyr'in itemlar... Ya Udyr... Oğlum çok fazla banlanacak çar var ya. Çoğu da jungle böyle.
Bir banlanacak bir şey değil ya.
Taliyah.
Şu an jungle'daki bütün hero'lar OP bence. Jungle'a ban atılmıyor. Bence en güçlüsü şey ama La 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 Taliyah.
Bu, bir de bu kanka ya. Ölmüyor oğlum karakter. Yormayın kardeşim adamı ya.
Lan tapa mı buluyordum? Beklemişsin ya. Base attın sandım.
Gelme.
Asistimi alayım ben. Eyvallah.
Neyse kestim en azından.
Evet hem direkte Nash'te öleceğiz hem şeyde değil mi?
Tabii ki.
Drake'de. Drake'i de alacağız. Ha. Biz buraya niye savaşmaya çalışıyoruz ki? Drake alsak ya sadece.
<laughs> Oğlum çok eğlenceli şu ultiyi alıp böyle hepsini ultiyle öldürmek ya. Bu kadar eğlenceli bir şey olamaz ha bu oyunda. Drake'i de aldık kanka. Eyvallah eyvallah.
Ha. Midimiz turbo ya.
Ne oldu oğlum? Neyi kim neyi pink ya?
Kai'Sa'yı falan da mid fitledi.
Aa ben bayıldım mı? Ne oluyor?
Yok canım.
Ya of kanka ya. Gerçekten adamı yorarsınız ya. Ya oğlum <laughs> beni lafa tutup öldürüyorsun kanka. Böyle bir şerefsizlik yok ya.
Ha, ne alaka görmedin mi benim map'ten?
Aa, ne demek görmedim diyorsun?
Görsen bile ölecektim bu arada büyük ihtimal.
Salak herif ya.
Turbo geldim.
<laughs> Kanka rahat bırak artık ya, ne olur.
Aa!
Oha oğlum ne yaptılar sizin bizim adama? Ya sizin adama. Bizim adam oldu. Kendi oynayışa bak. Alistar atıyor diye. <laughs> Sen öldün mü? Ölmedin. Allah'tan takımım çok iyi ya. Kanka hiç beklemedim. Arkamdan <laughs> çıkıverdin. Map'te Lucian'ı gördüm bir tek. Bana doğru yürüyordu. Dedim kaçarım herhalde. Bir anda <laughs> arkadan bir tane set gelip beni öne atıyor öyle. <clears throat> Ya beni niye atıyorsun? Hem sensin diye falan diyormuşsun.
De.
Bir pentam yok mu be? Yok mu be?
Şu Alistar win aldı ya.
Yok mu be? <laughs> Salak pentayı vereceğim diyorum. Ulan almıyorum tamam be.
Geliyor ya kurtarmaya alırsın belki.
Ah be oğlum.
Aha Penta'yı vermiyor ya.
Şerefsiz ya tam.
Aldın lan onu. Gir içeri flash'la.
Yok ya bitirelim oyunu. <laughs> Sen de az çakal değilsin abi.
Ne alaka Kai'Sa bitirecek zaten oyunu.
Ya ben 50 gold almak istedim kanka o yüzden.
Reportla ya şu Katarina'yı.
Wilson bayağı iyi oynadı orada.